Herkese merhaba. E, Piyasaların Ritmi yayınımıza hoş geldiniz. Yine bu yayında da her zaman olduğu gibi Özgür Karahan'la birlikte yurt içi ve yurt dışı piyasaları değerlendirmeye çalışacağız. Özgürcüğüm hoş geldin. Nasılsın abi?
Hoş bulduk Hüseyin'im. Sağ ol, var ol. İyiyim. Sen nasılsın?
Çok sağ olasın. Ya aslında şimdi yayına ba- bağlanırken fark ettim. E, neredeyse ilk çeyrek bitmek üzere. E, yıla başlarken iki bin yirmi iki yılına başlarken piyasalar bültenini, e, aktarırken, e, aslında fark etmeden de neredeyse ilk çeyreği bitirmişiz. E, ben biraz bu noktadan başlamak istedim, e, iznin olursa. E, acaba iki bin yirmi ikiye başlarken piyasalar nasıl bir, e, görüntü vardı? Şu anda bulunduğumuz yer itibariyle ne durumdayız? E, bu noktada piyasa hareketleri ne şekilde ilerliyor ve bundan sonra da, e, hangi yönde hareket edecekler? Biraz o konuları, e, irdelemeye çalışalım birlikte. E, şimdi, e, iki bin yirmi iki yılına başlarken seninle birlikte aktardığımız yayında, e, özellikle global hisse senetleri piyasası için, e, iki bin yirmi iki yılının özellikle ilk çeyreğinin düzeltmeyle geçeceğini konuşmuştuk. Aslına bakarsan, e, bu öngörüyü yaparken biz bunu daha çok, e, F E D başta olmak üzere iki bin yirmi iki yılında merkez bankalarının, e, bir sıkılaştırma dönemine gireceği, bunun da bir F E D'de Mart ayı ile itibariyle bir faiz arttırımı sürecini başlatacağını, dolayısıyla bunun da hisse senetleri üzerinde ilk etapta baskı ol-, oluşturacağını konuşmuştuk. Şimdi tabii biz bunu konuşurken, yıla başlarken jeopolitik riskler, e, bu kadar üst noktada değildi. Ne yazık ki, e, Rusya ile Ukrayna arasındaki, e, sıcak, e, çatışmalar henüz, e, gündemde değildi. E, dolayısıyla tabii bu hiç istemediğimiz, e, olayları piyasa açısından da değerlendirmek de bizim, e, bir noktada görevimiz. Aslında, e, bir adım geriye çekilip baktığımızda bu düzeltme hareketi jeopolitik risklere rağmen genel bizim piyasa temalarımız dışına çok da çıkmadığını gördüm. Aslında bu da, e, bir taraftan bizim için sevindirici, e, bir, e, nokta, e, oldu. E, çünkü, e, S and P'de dört bin iki yüzlerde bir, e, yılın ilk, e, çeyreğinde bir düzeltme, ardından bu seviyelerden bir yukarı hareket bekliyorduk. Şimdi istersen S and P tarafıyla başlayalım. E, birinci, e, slaytımızda S and P'nin grafiğini görüyoruz. Şimdi bu noktada ben, e, sözü sana bırakayım. Şu andaki durum nedir? İlk çeyrekte beklediğimiz düzeltme tamamlandı mı? Bundan sonra, e, küresel risk parametresi olarak aldığımız S and P'deki durum nedir? Bir kabaca bize özetler misin Özgürcüğüm?
Tabii ki elimden geldiğince. Şöyle e, bakıyoruz. İlk çeyrek neredeyse yüzde on beşe yakın bir düzeltme yaptı. S and P, Nasdaq'ta bu hareket daha da derinleşti. Endeks bazında yüzde yirmilere yaklaştı. Hisse bazında yüzde ellilere yaklaştı. Bizim dediğin gibi genelde beklentimiz e, faiz artırımı korkusuyla piyasaların ilkten iki üç ay öncesinden fiyatlamaya başladığı ve ilk faiz artırımıyla birlikte de e, arkasına büyüme temasını alarak e, hisse senedi piyasalarının ve var, riskli varlık sınıflarının yönünü yukarı çevirdiğiydi.
Hı hı.
E, arada bir jeopolitik risk devreye girdi. Ukrayna-Rusya savaşı devreye girdi. Ona rağmen endeksler, S and P bir global gösterge dört bin iki yüz kabaca burayı korudu. Zaten aşağı hedefimiz de buralardan Nasdaq'ta da on üç bin diyelim kabaca yukarı yönlü tepki çabaları bir Fed bir için bir yapıda görüyoruz. İki, bu Ukrayna-Rusya savaşında en azından daha uzamadan daha kısa e, ölçekte bir çözüm olabilir fiyatlaması var. Dolayısıyla hani bu seviyeler kısa vadeli dipler olarak dikkat çekiyor. dört bin iki yüz S and P, on üç bin kabaca Nasdaq. Bu noktadan sonra tepkilerin gücüne bakacağız. Tahmin ediyorum yüzde otuz sekiz iki ile yüzde ellisini o zirveden gelen hareketin almayı başarabilen bir yapı daha da güçlenir, daha da yukarı bölgeleri hedefler. E, açıkçası izleyeceğiz. E, tepkinin gücü ne ölçüde gelişecek? Çünkü bu noktada önemli bir risk var. E, hani girişte de söyledin, bizim ana öngörümüz faiz artışına kadar düzeltme, sonrasında büyüme temasını alarak yükseliş. Ama büyüme temasını yaralayacak önemli gelişmeler var bu Ukrayna-Rusya e, gerginliğinden dolayı.
Hı hı.
Kalıcı bir enflasyon ve global büyümede daha e, riskli bir ne diyelim yapı var global e, çerçevede. Dolayısıyla riskleri de göz ardı etmemek lazım bu noktada.
Hı. Eee, aslında, eee, çok önemli bir noktaya değindin Özgür. Eee, şimdi iki bin yirmi ikiye başlarken biz bu ilk çeyrekteki düzeltmenin ardından daha güçlü bir piyasa bekliyorduk ve iki bin yirmi bire göre iki bin yirmi iki yılında da hem Türkiye'de hem dünya genelinde enflasyonda ve büyümede bir yavaşlama bekliyorduk. Şimdi bu noktada, eee, bu yukarı hareketin gücü bu noktada çok önemli olacaktır. Çünkü enflasyon ve büyüme arasındaki o dengeyi görmemiz açısından ve bundan sonraki fiyatlamayı da göz önünde, e, gözden geçirmemiz anlamında bence önemli olacaktır.
Ama şunu anlıyorum ben, e, ilk etapta düzeltme bitti. Bu seviyelerden yukarı yönlü tepkiler bekliyoruz. Son dönemde, e, bu jeopolitik riskler konusunda gelen nispeten diplomatik temas adımları da bu hareketi destekliyor. Kısa vadede yönümüz yukarı, daha orta vadeli resimde de gelecek ekonomik verileri takip edeceğiz.
Çok güzel özetledin. Ağzına sağlık.
Ee, teşekkür ederim. Şimdi burada ikinci slaytımıza geçelim. Burada da, e, emtia endeksini görüyoruz. Aslında iki bin yirmi ikideki, e, bizim de, e, Yapı Kredi Yatırım Araştırma Bölümü olarak, e, önemli yatırım temalarımızdan birisi de emtia hareketiydi. Hatta Murat abi baş yatırım stratejistimiz bu yıl emtia yılı olacak diye çok net, e, bir öngörüsü vardı. Aslında bu çerçevede ilerliyor. Özellikle petrol, e, ve altın tarafında da önemli hareketler yaşıyoruz. Birazdan buna değineceğim ama bu emtia endeksinin grafiği ilginç. Özellikle sanki grafikte üç nolu dalga teyit edildi. Genel bir emtia hareketi için, e, bundan sonra ne bekliyoruz? Şu andaki durum nedir? iki nolu grafikte, e, sadık kalarak bir, e, açıklar mısın lütfen?
Evet, genelde baktığımızda emtialar oldukça güçlü bir e, süreç yaşıyor. E, geçen sene enflasyon kaygıları e, önemliydi.
Hı hı.
Bu temayı destekledi diyelim. Arkasından da jeopolitik endişeler e, bu temayı ateşliyor. Arkasında e, yakıt oluyor. Tarımsal emtialarda ciddi yükseliş gördük. E, enerji, petrol, doğalgaz e, ve baz metallerde. Aslına bakarsanız hani kısa vadede de hani kısa bir çözüm bulunabilir diyerek e, hızlı düzeltmeler yaptı. Özellikle enerji tarafı, petrol. E, ama genel seyir sanki kısa vadeli düzeltmeler arkasından e, tekrar yukarı olasılıklar devam ediyor. E, bu da az önce hisselerde vurguladığımız hani o enflasyon baskısını sürdürecek bir tema. Dolayısıyla büyüme üstünde de hani negatif etki yapabilecek bir tema. Dolayısıyla hisseler için görece düşük büyüme ve yüksek enflasyon açıkçası çok da hoş olmayan bir ikili kombinasyon. Dolayısıyla risk bacağında da bu emtia tarafını bence vurgulamak yanlış olmaz diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sen ne dersin?
Ee, evet, çok haklısın. Ha, burada üç nolu slaytımızda da altın ve petrolün grafiklerini görüyoruz. Aslına bakarsan, e, özellikle, e, Şubat ayı ile birlikte altında bin sekiz yüz elli onsun, petrolde de, e, seksen dört seksen beş seviyelerinin kırılması aslına bakarsan daha orta vadeli bir emtia hareketini, e, destekleyecek hareketlerdi. Tabii ki jeopolitik risklerle çok hızlı yükselişler yaşadık. Çok önemli hedef noktalarına geldik hem altında hem petrolde. Dolayısıyla bu seviyeler bir düzeltme noktalarının başlayacağına işaret ediyordu. Özellikle bu diplomatik temas bu anlamda piyasa fiyatlamasını biraz daha olumlu etkiledi.
Bunlar, e, şu anda hem altında hem petrolde hem tarımsal tarafta gördüğümüz hareketler, e, ben de düzeltme boyutunda olma olasılığını daha fazla görüyorum açıkçası. Bu hareketlerin muhtemelen devamı gelecektir. Bu da piyasalarda özellikle enflasyon tarafı için, e, altını çizdiğin üzere baskı yaratacak, e, ciddi risklerden birisi gibi duruyor. E, şimdi ekleyeceğin bir şey yoksa bu noktalara ben biraz BIST'te, e, üzerine konuşmak isterim. E, yurt dışı tarafta eklemek istediğim bir şey varsa alayım.
Yok, sağ ol Hüseyin'cim.
Hı hı. Şimdi, e, Borsa İstanbul'da da, e, son dönemde dikkat çeken önemli bir, e, yapı var. Bu da global piyasalara kıyasla çok güçlü kalıyor Borsa İstanbul Endeksi. E, burada aslına bakarsan genel yapı, e, yine son dönemdeki, e, T L bazlı grafiklerde yükselişin devamına yönelik, e, beklentilerimizi, e, destekleyici bir faktör. E, hafta içerisinde, e, iki bin yüzdeki kritik direnç kırıldı. E, aslına bakarsan endeks bazında t-, e, Türk T L bazındaki zirvemiz, e, olan, e, iki bin dört yüz onların aşılmasını bekliyoruz. Dolayısıyla Borsa İstanbul'da yönelik, e, kısa, orta ve uzun vadeli yapıda olumlu görüşümüz devam ediyor. Aslında burada bu noktada, e, şu öne çıkıyor. E, Borsa İstanbul'da, e, önemli olan her zamanki gibi hisse seçimi diyoruz ama sanki bu dönem hisse seçiminin önemi biraz daha artmış durumda. Ha, neden bunu söylüyorum? Çünkü, e, sektörel hareketlere baktığımızda hep Borsa İstanbul Endeksini destekleyecek bir faktör görüyoruz. İşte bu demir çelik oldu ilk dönem. Demir çelikten sonra işte, e, emtia fiyatları ve altındaki yükselişe paralel olarak, e, altın hisseleri oldu. E, otomotiv hisseleri geldi. Jeopolitik risklerle Aselsan hareketlendi. Aslına baktığımızda endeks hareketi nispeten daha, e, yataydan yukarı yönlü bir eğilim izlese de içindeki hisse senedi hareketlerinde önemli bir değişim var. Dolayısıyla sanki bu noktada, e, yabancı payı, e, yüzde kırkların altında yüzde otuz yedi buçuklara gelmiş olsa da piyasa yapısı hacimsel ve derinlik anlamında biraz daha, e, sığlaşsa da, e, sanki borsada yön yukarı olmaya devam edecek gibi gözüküyor. Bu noktada sen ne söylemek istersin?
Muhtemelen seninle aynı şeyleri değişik şekilde tekrarlayacağım. E, yabancı takaslarındaki düşüşten dolayı e, şu son jeopolitik krizi diyelim daha pozitif ayrışarak atlattık. Kendimize ait lokal haber başlıklarını iyi kullandık gerçekten dediğim başlıklar.
Hı hı.
Zaten yükselmek isteyen bir piyasada kendine e, değişik sebepler ve başlıklar üretiyor. Bu noktada hani kabaca şeyi söyleyebiliriz. O iki bin dört yüzlerden başlayan hareket kendini bin sekiz yüz bin dokuz yüz bölgesi üzerinde bir sıkışmayla konsolide etti, düzeltti ve iki bin yüzlerin üzerinde de tekrar yönünü yukarı çevirdi. Herhalde bu aşamadan sonra iki bin yüzler altında kalıcı bir hareket oluşmadıkça kademeli şekilde yönümüzü yukarı çevirmeye gayret ederiz diye düşünüyorum. iki bin dört yüzler önemli bir hedef olarak karşımızda duruyor. Kademeli bir şekilde yönümüz yukarı olur gibi geliyor bana da.
Hı. Evet. Tabii bu noktada şunu da atlamamak gerekiyor. Ee, bu tip jeopolitik risklerin ön planda olduğu ya da beklenmedik haber akışlarının olduğu noktada, e, BIST daha az etkilenmesinin nedenlerinden birisi de sanırım tarihsel ortalamalara göre hem gelişmekte olan ülkelere göre hem gelişmiş ülkelere göre hem bankacılık endeksinde hem de sanayi tarafına göre, e, son yıllarda en düşük ortalamalarında bulunmamızın da önemli bir etkisi var. Zaten performans olarak oldukça gerideydik. Dolayısıyla bu da bu, bu tip haber akışları da nispeten BIST'i korunaklı kılıyor. E, bunun en önemli nedenlerinde birisi de senin de altını çizdiğin gibi yabancı pozisyonlanmasının oldukça düşük noktada olması. Aslında ben, e, şu noktaya geri dönmek istiyorum Özgür. Gerçekten hisse seçimi her zamankinden çok daha önemli ve değerli bir noktada. E, tam da bu, e, yeri gelmişken ben bizim model portföyümüzdeki hisselerin de üzerinden geçmek isterim. E, hatırlatma olması açısından. E, model portföyümüzde bulunan hisse senetleri, e, Koza Altın, Coca-Cola İçecek, Alarko Holding, Tüpraş, Ford Otosan, Garanti Bankası, Akbank, Aksa Enerji, BİM Mağazacılık ve Arçelik'ten oluşuyor. Dolayısıyla, e, bu noktada da hem, e, piyasaya yönelik, e, bakış açımızı hem de model portföyümüzü temsil etmesi açısından yatırımcılara önerdiğimiz hisse senetlerini de bir hatırlatmak istedim. E, vaktimiz doldu. E, yani benim, e, aklıma başka bir şey gelmiyor açıkçası. Senin eklemek istediğin bir şey varsa duymak isterim Özgürcüğüm.
Ben de yatırımcılara sağlıklı ve bol kazançlı bir süreç diliyorum.
Ee, evet, bugünkü yayınımızı da burada tamamlıyoruz. Ee, hepinize sağlıklı, mutlu ve en önemlisi de barış dolu günler diliyoruz.
Görüşmek üzere.